Evet kızlar, ben bahçeye çıktım. İlaçlarımı kullandım. Biraz daha iyiyim. Şöyle tohumlar atmıştım gitmeden, çiçek tohumları. Çıkmışlar. Şöyle size de gezdireyim. Lahanalar güzel olmuş. Eşim suladı şimdi bunları. Birazcık yattılar yere. Burada dereotu. Şurada maydanozlarım aralarında çıkmış. Tabi bayağı otlanmışlar. Burada rokalarım maşallah güzel olmuş. Şöyle aralara kabak da tohumu dikmiştim. Onlar da çıkmaya başlamış. Şuraya fındık turpları atmıştım. Bunlar da böyle küçük küçük çıkmışlar. Maşallah güzel olmuşlar. Şurada bir kabağım vardı. Bu da güzel çıkmış. Üzüm yapraklarım yine çok güzel olmuş. Bunlardan inşallah toplayıp yeniden sarma yaparız. Fasulyeler güzel olmuş. Bunları suladık. Böyle sırıklarını taktık. Şöyle şu şekilde. Domatesler işte sulanmadığı için biraz şey ama yine de fena değiller. Şöyle salatalıklarım bayağı 3 yaprak falan olmuş. Şu arka sıradakilerden çıkanlar olmuş. Maşallah şöyle. Biliyorsunuz burada da lahanalar vardı. Bunlar da güzel olmuşlar. Büyüsünler. Bunlardan da sarma yapacağız. Ağaçlarımıza ilaç atmıştık. Maşallah güzel olmuş. Yani şey kalmamış. O zarar veren böceklerden pek kalmamış. Hepsini dökmüş. O size ilacını da göstermiştim. Çiçeklerim güzel büyümüş. Bunlar otlanmış. Biraz otlarını yoldum. Az rahatsızım ama bunlarla uğraşmak da iyi geliyor. Hatta toprağın iyileştirici bir özelliği var diye duymuştum. Gerçekten öyle. Çok güzel oldular.
Hurma ağacımız bu. Bu sene maşallah güzel hurma var yine üzerinde. Bu cennet hurması diyorlar. Sarı hurma, Karadeniz hurması diyen var. Burada nar var. Bunları geçen sene dikmiştik. Maşallah bu sene üzerinde güzel çiçeği var. Rabbim nasip ederse inşallah verdiği zaman da yine gösteririm meyvesini.